Allah subhanehu ve teala buyuruyor: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani bizim yaratılış gayemiz Allah'a kulluğumuzu sunmakmış. Yani Allah subhanehu ve teala bu yeryüzünü var etti, bizi bu yeryüzüne gönderdi, bizi yarattı ve yeryüzüne gönderdi. Bu yeryüzünde varlığımızın sebebi sadece ama sadece Allah'a kulluğumuzu sunmakmış. Ticaretle uğraşmak? Hayır, varlığımızın gayesi bu değilmiş. Evlenmek? Hayır, varlığımızın gayesi bu değilmiş. Yemek yemek? Varlığımızın gayesi bu değil. Su içmek? Varlığımızın gayesi bu değil. Varlığımızın tek bir gayesi vardır. O da Allah'a kulluğumuzu sunmak. Yani Allah subhanahu teala beni ona kulluğumu sunmam için gönderdi. Ona kulluk sunayım. Kulluk davranışları sergileyim diye gönderdi. Ben ona ibadet edeyim. Ben ona taabbutta bulunayım. Ben ona yöneleyim diye gönderdi. Allah subhanehu ve teala buyuruyor kardeşler: وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اِعْبُدُ اللّٰهِ. Biz her kavme bir peygamber gönderdik. O peygamber kavmine şunu desin: Allah'a kullukta bulunun. Allah'a kulluğunuzu sunun. Nuh Aleyhisselam kavmine geldi. Ey kavmim dedi. Ya kavmi ibudullah. Ey kavmim, Allah'a kulluğunuzu sunun. Hud Aleyhisselam kavmine geldi. Ey kavmim, Allah'a kulluğunuzu sunun dedi. Şuayb Aleyhisselam kavmine geldi. Ey kavmim, Allah'a kulluğunuzu sunun. Ya kavmi ibudullah. Allah'a kulluğunuzu sunun dedi. Arkadaşlar, Allah Subhanahu Teala emrediyor. Ya eyyühennâsü ubudu rabbekum. Ey insanlar, Rabbinize kullukta bulunun. Değerli kardeşlerim, bu ayetlerdeki ibadetin tarifi şudur. İbn-i Teymiye El-Ubudiye isimli kitabında şöyle tarif ediyor. El-ibadetu hiye ismun cami'un li kulli ma yuhibbuhullahu ve yerdahu minel a'mal vel ef'ali zahireti vel batine. İbadet öyle bir isimdir ki toplayan bir isimdir. Allah'ın razı olduğu ve hoşnut olduğu, Allah'ın sevdiği ve razı olduğu bütün gizli ve açık bütün sözleri ve bütün fiilleri toplayan bir isimdir diyor. Şimdi İbn-i Teymiye'nin bu tarifine göre ayetleri gelin bir kez daha manalandıralım. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah subhanahu teala seni yeryüzüne sadece ama sadece onun sevdiği, onun razı olduğu sözleri söyle, onun sevdiği, onun razı olduğu amelleri yap diye gönderdi. Bütün peygamberler Allah'ın razı olduğu şekilde konuş, Allah'ın razı olduğu şekilde amel yap diye sana gönderildi. Bütün peygamberler bunu emretti. Değerli kardeşim, değerli kardeşlerim, demek ki varlığımızın sebebi Allah'ı razı etmekmiş.
Varlığımızın sebebi, yaratılışımızın sebebi, var olmamızın sebebi, varlığın temel sebebi Allah'ın razı olduğu, Allah'ın hoşnut olduğu sözler söylemek, Allah'ın razı olduğu, Allah'ın hoşnut olduğu amellerde bulunmakmış. Hocam biraz önce dedin ki ticaret yapmayın. Hayır, öyle bir şey söylemedim. Bunların ibadetin dışındaki her şey tali görevlerdir. İbadetin dışındaki her şey fer'i görevlerdir. Asıl Allah'a kullukta bulunmaktır. Evlenmek fer'i bir görevdir. Allah'a kullukta bulunmak asıl görevdir. Ticaretle uğraşmak fer'i bir görevdir. Allah'a kullukta bulunmak asıl görevdir. Çoluk çocuk sahibi olmak fer'i bir iştir. Allah'a kullukta bulunmak asıl görevdir. Ee, bir şey almak, bir şey satmak, yani günlük hayatta yaptığımız işler fer'i görevlerdir. Ama bizim için asıl olan Allah'a kulluk etmektir. Allah'a kulluğun tarifi ise biraz önce de söylediğimiz gibi bellidir. Allah'ın razı olduğu sözler söylemek, Allah'ın razı olduğu amellerde bulunmaktır. Allah'ın razı olduğu sözler, iyiliği emretmek, kötülükle nehyetmektir. Allah'ın razı olduğu sözler, Allah'ı zikretmektir. Allah'ın razı olduğu sözler, ilim tahsilinde bulunmaktır. Allah'ın razı olduğu sözler, davette bulunmaktır. Allah'ın razı olduğu sözler zikretmektir. Allah subhanahu teala seni dilinle bunları yap diye yeryüzüne gönderdi. Allah'a zikret diye yeryüzüne gönderdi seni Allah subhanahu teala. Senin Allah'a zikretmeni istedi bütün peygamberler. İyiliği emir, kötülükten nehi de bulun diye Allah subhanahu teala seni yeryüzüne gönderdi. Kur'an oku diye gönderdi. Zikir yap diye gönderdi. Dilinle cihat yap diye gönderdi. Dilinle insanlara hakka davet et diye gönderdi. Yaratılış gayen budur. Ve fiili olarak namaz kılmak, secde etmek, tesbihte bulunmak, cihad etmek, cihad etmek, davet için koşturmak, davet için yürümek, insanlara faydalı için, faydalı işler için koşturmak, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacının giderilmesi için koşturmak, bunların hepsi ibadettir. Ve Allah subhanehu ve teala'nın seni yeryüzünde yaratılış gayesi, yaratılış gayesi, senin yeryüzüne gönderiliş, gönder, gönderme gayesi budur.